Ceketini atan kazanıyor AK Parti'de. Bu bir gerçek. Öyle düşünüyorlardı insanlar. Ama siz bazı şeyleri değiştirdiniz.
Oldu ki Allah nasip eder. Tabii ki herkes kısmetini yer.
Amin.
Başkan seçildiniz. Halkı böyle gördüğün gibi halkla iç içe olacak mısın?
En büyük proje ne deseler vallahi halkın içinde olmak derim. Çünkü insanlar bizi en çok sevmesinin sebebi tebessüm, sarılma. Efendimiz buyuruyor, tebessüm sadakadır buyuruyor. Bir bedevi İslam'la müşerref oluyor ve peygamberi görmek istiyor. Böyle peygamberin konuştuğu bir ortama giriyor. Ve girdiği zaman şöyle çadırda böyle bakıyor, bakıyor, bakıyor etrafına komple. İyice bakıyor. En son insanlar rahatsız oluyor orada. Ve şunu söylüyor, diyor ki kimi arıyorsun, neye bakıyorsun diyor. O da diyor ki peygamber hanginiz, ona bakıyorum diyor. O kadar mütevazi yaşamış, o kadar farklı bir kimliğe bürünmeden devam etmiş ki o ortamda hangisinin peygamber, hangisinin sahabe olduğu belli olmamış. Biz bunu nakşetmek istiyoruz insanlara. Kimin kimden ne gibi üstünlüğü var? Ya da birbirimizden üstünlük fiziki yapılarla mı olur? Makamlar, mevkilerle mi olur? Allah katında en çok ikram olunanlar kesinlikle ve kesinlikle takva sahibi olanlardır. Buna dikkat edeceğiz yani.